Arkadaşlar bugün manyak,
Ninja zıhtıdan kaçıyoruz.
evet, zıhtı şu
Şahıs şu tipe bakar mısınız Allah rızası için?
dişi benim elime benziyor. Bakın arkadaşlar, ha el ha diş yani. Burnunda bir kalemi var.
<laughs> Lan zıhtı sen var ya burnuna kalem mi soktun sen?
Çirkin şey seni. Neyse şimdi başlıyoruz hemen. Uzman seçiyoruz tabii ki de abi. Biz uzmanız arkadaşlar. Ayrıca Allah tövbe estağfurullah. Yanımızda Adem ve Ahmet var her zaman gibi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, hoş bulduk da Adem. Oğlum bu kıyafet ne lan? Lan yaşında başından utan lan. Bu ne oğlum? Bak bir Ahmet'e bak reis ya bak. Adam kombin yapmış, bir de şuna bak. Lan sana.
Spiderman'im ben.
Arkadaşlar yeni kanal açtım. Hemen açıklamadaki linke tıklayarak o kanala da abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok sevinirim. O kanala da düzenli olarak Minecraft videoları gelecek. O zaman abone olduysanız iyi seyirler.
Hadi başlayalım.
Neyse beyler, harbiden bizim şu anda odaklanmamız gereken bir durum var. Yani şu zıttıdan kaçmalıyız. Evet şimdi Allah burada bir oh, çok korkutucu bir şey keşfettim.
Eşek gözlü.
Beyler bu ayının gözü bizi takip ediyor.
Ne keşfet?
Bakın arkadaşlar biz nereye göz doğru.
Aa.
Aa.
Eşek gözlüm ya.
Neyse hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar Roblox videolarını seviyorsanız alttan like bırakabilirsiniz. Şimdi gücü buradan açıyor sanırım. Hatta jeneratörü kapattım arkadaşlar. Aha ışıklar bir kapandı. Aha lazerler de gitti. Basın beyler, basın basın basın.
Ama.
O ne lan? Ayı. Ayıcık.
Emirhan dur dur dur. Ben de basacağım.
Ha, aldım aldım vallahi ayıcık aldım. Bu ne, burada ne yazıyor?
Ben de alacağım.
Run yazıyor, koş yazıyor arkadaşlar. Vallahi demek ki neymiş beyler, koşacakmışız. <laughs> Kırıyorum beyler, açın beyler.
Kır.
Aa!
Helal.
İşte bu. Bu ne lan? Allah lan,
Bu ne oğlum?
Oha!
zıhtıya bakın.
Ağlıyor.
Ağlıyor.
Zıhtı!
Çirkin şey.
Zıhtı!
Ağla. Ne oldu, bağırma. Sakin sakin. Sen ağla ağla. Sen.
Tipini yesinler zıhtı.
Beyler düşünsenize böyle bir çocuğunuz var ya. Gerçekten arkadaşlar çok sıkıntı.
Yerim onun yanaklarını.
Bir yürü gitti ya. Valla çöpe atarım ben.
Bak ne yapardım biliyor musun?
He he, çöpe atarım.
Aynen.
Şu burnundaki kalemi çıkarırdım hiç.
Ya tövbe tövbe. Ah!
Ne oluyor?
Nefes alsın.
Adem! Aa, Allah!
Aa!
Adem sen düştün niye? Biz de düştük ya. Vallahi billah. Bu ne lan, biz neredeyiz arkadaşlar?
<laughs> Bu ne şimdi? Gelin gelin şuraya bakalım.
Aa kapı. Aç. <gasps> Bu ne?
Oy!
Bu ne? Bu ne?
Çok zor lan.
Bu ne? Lan zıhtıya bakın. Lan ninja zıhtı. Bak lan buraya. Iy, salyası akıyor çenesinden. Iy yani. Ya Adem, Ahmet. Ay hadi lan. <laughs> Ahmet'i atıyordu arkadaşlar ya. Neyse beyler şuradan bir gidelim. Lan burayı zıhtı mı yaptı? Bir dakika, zıhtı.
Manyak zıhtı.
Bence zıhtının midesi burası.
Mide ne alaka, zıhtının midesi ise adam şu an midesinin içinde mi? Lan.
Ve niye helikopterler midesinde?
Aa lan bana da vurdu şu boks yumruğu ya, göremedim arkadaşlar.
<laughs>
Göremedik kimseden fayda. Neyse. Şimdi şuradan bir gidelim. Yalnız beyler bu zıhtı, bakın bu zıhtı bu kadar mekanizmayı yaptıysa var ya, bu benim çocuğum olsun.
Emirhan.
Bu zengin olur ileride, bilim insanı olur, benim hayatımı kurtarır bu ya. Oh.
Aha helikoptere bineceğiz.
Emirhan.
Beyler
Ne diyeceğimi.
Allah!
bir dur bir dur, helikopterden önce şurada da ayıcık var da yok lan, bunun gözü yok arkadaşlar.
Aa! Bu ne lan?
Biz gözlü lan, saçım saç çek lan. Şimdi beyler şuradaki uçağı at.
Dur dur bir dakika. İzle beni.
Ne oldu? İzliyorum. Evet, dunduru dunduru
3 2 1.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Dun.
Mükemmel bir atlayış.
Hayır bakın uçak şurada, çocuk buraya atladı arkadaşlar. Beyinde bir sıkıntı var ya. Neyse Ahmet şöyle. Allah ya oğlum siz niye
Ya.
Hayır.
düşüyorsunuz? Bak bak izle izle, çek kardeşimi 300 at. Evet.
<laughs>
Güzel güzel güzel. Hadi lan.
360 çek. Yes be.
Hayır beni bekleyin, beni bekleyin.
Yes be.
Gel gel Emirhan.
<laughs> Aha ben de geldim arkadaşlar.
Gel gel gel. Helal.
Zıpla.
Buradan da şöyle çok iyi.
Hop.
Oha Ahmet şuraya baksana. Bak bak şuraya bak. La.
Aa!
<laughs> Bir dakika Adem bak be.
Ya.
Ne var he?
Bakıyor mu? Bakıyorum bak.
O.
Allah bir dakika lan.
Arkamı görürüm oğlum.
Ya.
Sen var ya zeki arkadaş, herkes Ahmet kim?
Mal mı ya? Neyse çok da bir şey yapma.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Tamam şimdi geldik. Çok Adem düştün mü?
Aa.
Zeki arkadaş, herkes Ahmet kim?
Mal mı yani?
Emirhan bir şey diyeceğim.
Ne var?
Şurada zıhtının ayağı var.
Lan!
Ayağı.
Ayak 36 buçuk. Ayağa bakın, bu ne lan böyle? Zıhtın göbeğine bakın arkadaşlar, dünya gibi.
Parmaklara bak.
Zıhtıcı bir kerecik güler misin?
Palete benziyor lan.
Güzeliz.
Dur dur dur, zıpla zıpla zıpla, hadi. Hadi lan hadi. Oo, Adem'i uçurduk.
Oh.
<laughs> Ha çok iyi.
Emirhan neyse beyler bir şey diyeceğim.
Ya.
Ne?
De.
Espri yapayım mı?
Ya hayır ne olur yapma, ne olur bak yeter, bıktık espri.
Ya. <laughs> Yap lan.
Yapacağım.
Yap yap.
Tamam yap.
Hadi.
<laughs> En çok eşek yavrusu nerede bulunur?
Nerede bulunur?
Nerede?
Senin olduğun yerde mi?
Hayır.
<laughs>
Nerede?
Spa merkezinde. <laughs> Spa merkezi.
Ha, spa merkezi.
<laughs>
Spam et.
Spa merkezi, spa merkezi, spa merkezi.
Neyse sen şimdi bana bir şey yaparsın.
İntihar ettim arkadaşlar.
Kafayı yedim ya. Spa merkezi mi?
Evet. <laughs>
Vay.
Zekaya bakın arkadaşlar ya.
Çok komik.
Oh!
Çok... Lan düştün mü?
Ya.
Oh be. Adem bas. Adem koş koş koş.
Koş koş.
Ah gelin beyler.
Dön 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 dön.
Ah gene düştüm.
Ne yapıyorsun? Şarkı mı yapıyorsun? Yap bakayım.
Dön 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 dön
Allah kulaklığım düştü. Kulaklık, kulaklık, kulaklık.
Emirhan arkana bak.
Allah belanı. <laughs> Adem ne yapıyor ya?
<laughs>
<laughs> Değil mi arkadaşlar?
Lan yapma bak böyle şeyler, bak komik değil.
Ayıcık ayıcık.
Bir dakika. Beyler dikkat edin, buradan düşersek var ya çok fena. Allah.
Aa marshmallow.
Parçalara ayrıldı.
<laughs>
Yerim ben bu marshmallowları.
Vallahi Adem. Yer misin? Ben de o zıhtını
Ay sen salyanı yesinler böyle.
yapayım emcik. Iy, kusasım geldi arkadaşlar.
Iy.
Emirhan kusmuk gibi. Bunun gözünde bir
Vallahi bunun
Bu ne?
şey var mı?
gözünde harbi bir şey var mı? Bir dakika. Şöyle rutin. Ne oluyor lan 400 Robux sen ne? Bizi mi kazıklamaya çalışıyorsun lan? Yürü git. Neyse şimdi şuradan gidiyoruz.
Bu ne oğlum?
Allah. <laughs> Ne oluyor?
He.
Niye bu kadar garip tepkiler veriyorsun Ademciğim? Ahmet gel gel.
Beyler şimdi kırıkken olsa.
Adem cancım.
Aa!
Gel gel gel. Düştün mü?
Ya bu nasıl yapılıyor ya?
Düştü. Arkadaşlar bakın Ahmet'in tahtasını kıracağım. Gel gel gel. <laughs>
<laughs>
Ya.
Enayi enayi.
Ya git ya.
Lan tamam tamam, gel gel.
Emirhan koş, Emirhan koş koş.
Gel, yine yaptım, yine yaptım.
Emirhan koş koş koş.
Ya.
Neyse hadi bas bas bas. Oha, burada top var arkadaşlar. Topu Allah geliyorum.
Tutacağım seni.
Oha geldim.
Ah, tuttum tuttum.
Allah. Dur şimdi Ahmet'i izleyeceğiz.
Gel.
Ahmet yeni düştü, noob ya, noob.
<laughs>
Dur bak yapıyorum.
Vallahi tam noob ya. Hadi.
Mr. Beast.
Hadi.
Roblox.
Hadi Roblox güzel. Atla bakayım.
Ah!
Oo geliyor işte, geliyor.
Hop tuttum.
Tamam, sakin sakin sakin. Şimdi neredeyiz biz?
Buradan çıkacağız.
Beyler bu ayak ampulle ayak iç içe girmiş.
Emre atlayayım mı?
Bu ne lan? Bu zıhtı var ya
Düştüm.
Oğlum.
arkadaşlar, çok garip bir varlık ha. Vallahi bakın, böyle bir bebeğinizin olmasını istiyorsanız.
Like atabilirsiniz.
Şimdi herkes dislike atacak. <laughs>
Şimdi buradan gidiyoruz. Ahmet nerede? Ahmet.
Gelin beyler.
Orada da düşmezsin Ahmet ya.
Gel gel. Bir dakika, bu ne? Yine mi zıhtı var? <gasps> Korkutucu bir resim var burada.
Aa, çok korktum.
<laughs> Bayağı korkutucu gerçek.
Aa, Adem sana benziyor.
Ya. <laughs> Ahmet asıl sana benziyor.
Ya bir git ya.
Allah Allah. Ve Allah lan ne oluyor?
Ah.
<gasps> Zıhtın yanına geldik. Zıhtı?
Bu ne? Ne yazıyor burada? Aa, bebek uyuyor diyor.
Ninja zıhtı. Bir dakika bakayım. Bakayım bakayım.
Uyandıralım.
Şşş, bebek Bobby uyuyor.
Şöyle gireyim içine. Selamünaleyküm bebe.
Bobby kim lan? Zıhtı lan onun ismi. Bobby falan değil.
O osurdu.
Bebek.
Osurdu.
Osurdu mu?
Osurdu.
Hadi lan oradan.
Evet.
<laughs> Yalan
Vallahi.
O Emir'den daha kötü horluyor bu.
söyleme. Ya Allah, ekran titredi, ne oluyor?
Oh, oh, oh.
Bir dakika arkadaşlar.
Emirhan, eğer içine girersen sana merhaba yapıyor.
Sese bak. O Allah osurdu lan harbi. Bir dakika gelin bir merhaba mı yapıyor?
İçine girsene bir. Merhaba yapıyor, evet.
Lan horlama be hayvan, osuruyor horluyor. Bakayım. Merhaba zıhtı. Ha!
Zıhtı öldürüyor beni. Zıhtı öldürüyor beni.
<laughs>
Çok korkutucu. Beyler hadi gidelim şuradan. Osuruyor bu, horluyor, merhaba diyor. Combo yaptı arkadaşlar ya.
Osturuk
Oy.
Lan kalktı beyler, zıhtı kalktı, kaç ya.
canavarı.
O ses ne?
Aa, ayıcık var. Ayıcık.
Bebek ses. Ayıcıya çıkacağım. Ayıcıya çıkacağım.
Kalktı. Gelme abi.
Aa, aa, zıhtı, zıhtı. Aa, aa. Kaç, kaç, kaç. Bir dakika, arkama bakarsam ölürüm. Zıhtı. Merhaba, merhaba, merhaba. Aa, gözleri de pört etmiş.
Geliyor. Geliyor.
W tuşunu basıyorum arkadaşlar. Aa, merhaba. Aa, tepemde, tepemde. Hayır, kaç, kaç. Aa, tuttu, tuttu. Tamam, deneme 2 arkadaşlar. Bu sefer olacak. Kaç. Basıyorum. Hazır.
Ben koştum. Koştum.
Osuruyor bir de arkadaşlar ya.
Kaçtım ben de.
Sen ne kadar iğrenç bebeksin. Allah belanı versin seni, tamam mı? Bir de elinde katanasıyla geliyor. Allah.
Emirhan seni bekliyorum.
Allah.
Lollipop o, lollipop.
Lan ne lollipopu, resmen katana lan o ninja bu oğlum, ninja zıhtı ya. Lan ninja. Bir dakika, kaç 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 kaç. Ne oldu? Ha, yetişemiyor mu ha? Ha, popişimi ye lan. <laughs> Hop. Hadi hadi, çıkabiliyor musun merdivenden? Allah çıkabiliyor. <laughs> Ya o. Ay ay.
Emirhan ne kadar noob çıktın ya.
Ses geliyor, yemin ediyorum korkuyorum. Ah geliyor, vallahi geliyor. Kaç. Ah.
Buna bas, buna bas, buna.
Ne? Ne? Ah.
Ona bas.
Buna bas, buna bas.
Ah bastım.
Gel arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel.
Gel gel gel.
Lan ne oldu lan zıhtı? Aa bayıldı.
Ağlıyor, ağlıyor.
<laughs>
Espri yapacağım. Espri yapacağım.
Lan ne esprisi? Beyler susturalım şunu. Zıhtı. Tam geçti geçti. Tamam.
Gel gel Emirhan gidelim ya.
Yo yo geçti geçti. Ay.
Çok çirkin arkadaşlar valla.
Tamam tamam, he seni anlıyorum zıhtıcım, seni anlıyorum.
Ya ben küstüm ya.
Sana ne oldu? Sana ne oldu?
Aa, zıhtı.
Adem bir dakika. Ahmet altta zıhtı var. Adem gitti. Adem Allah'ına kavuştu. Ahmet sen de git lan. Lan lan itemedi.
Ah.
Allah ben de git.
Zıhtı.
Oh! Ay,
Zıhtı geriyor.
Zıhtı.
ağzına giriyor.
Zıhtının ağzına girdik. Allah mı?
Zıhtı geğirdi.
Geğirdi.
Geğirdi mi?
Evet.
Ciddi misiniz?
Kusacağım, ciddiyim, yemin ederim.
Ya beyler ben gelmiyorum size ya. Ben gelmiyorum, küstüm.
Niye gelmiyor? Ne oldu? Ne oldu? Ya gel versen gelme lan.
Kızdım.
Aa, aa, aa. Yandım.
Ya enayi ya.
Zıhtının mide asidine girdim arkadaşlar ya. Bu nasıl bir şeydir? İğrenç iğrenç. Tamam şimdi şuradan şöyle zıplayarak geliyoruz. Allah Ahmet senin yüzünden öldüm lan.
<laughs>
<laughs>
Senin yüzünden.
Oh, üstündeyim. Ah.
Üstümde misin? Yok daha neler, üstüme mi bindin? Allah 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 ve bindim. Ne oldu lan Ahmet? Hadi gel hadi. Hadi.
Oh.
Lan ya engelleyemedim.
<laughs>
Neyse. Bu ne lan? Adam ayıcık yemiş. Adam ayıcık yemiş.
Aa.
Bu ne?
Hop.
Ayıcık bizi de yedi.
Çok iğrenç arkadaşlar, çok iğrenç.
Hop. Ya ölüyorum.
<laughs> Ha, hadi Adem. Adem.
Aa dur dur bir dakika.
Oha.
Zıhtının midesini kaşıyalım mı?
Aha, harbi arkadaşlar o tüm iğrenç şeyler sende var Ahmet.
Gürsün.
Hadi kaşı kaşı kaşı.
<laughs> Kaşı kaşı.
Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Lan lan ekran sallanıyor.
<laughs> Kaşıntı kaşıntı.
Beyler dur dur dur. Vallahi gıdıklanıyor şu anda sanırım arkadaşlar. Neyse şuradan bir gidelim. <laughs> Lan ulan.
Oh.
Adamın içinde mekanizma var arkadaşlar. Dönemeçli mekanizma var karnında. Bu nasıl bir şey ya?
Geleceğin mühendisi.
Vallahi ya helal be zıhtı. Pis ama zeki zıhtı be. Ahmet öldü, parçalara ayrıldı.
Dur geliyorum, durun beyler. Beni beklerseniz.
Ne yazıyor? Yuvarlanan yeşil bezelye yerlerine dikkat yazmış.
Oo, anladım.
Bir dakika bakayım bir. Bezelye mi geliyor oradan? Bir dakika bakayım.
Aa, aa, öldüm.
Hem de toksikleşmiş bezelye. Kaç kaç. Vallahi kaç kaç kaç. Tamam ben burada mutluyum arkadaşlar. Şimdi burada bekleyeceğiz. Ahmet de burada. Tamam. Adem gel. Tamam Adem de geldi.
Geliyor geliyor.
Allah bu ne lan? Bas bas bas. Koş koş.
Aa, aa.
Koş.
Aa, geldi geldi.
<laughs> Nerede? Ha, ha. Tamam girdim. Karşıya geçeceğim.
Oh.
Karşı.
Ya ikisi de öldü.
Öldüm ya.
Ya Emirhan ya.
Vallahi öldüm arkadaşlar. Ahmet hep ses için lan.
Hepsi bir şundan Ahmet.
Sus lan.
Oo lambaya bak, lamba da yeşil arkadaşlar. Allah Allah Allah. Tamam. Şimdi buradan çok güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ve ben bu tarafa geçeceğim oğlum. Taktım ben kafayı buraya. Ahmet. <laughs> Hadi hızlı olan kazanır lan Ahmet. Hadi lan Ahmet. Bal badem. Ha.
Ben kazandım.
Ah, oh, geldi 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 geldi.
<laughs> Ben kazandım kardeşim.
Oh tamam ve oh be kurtulduk arkadaşlar. Bu ne?
Uy.
Lan kemiklere bak.
Kemik var.
Oğlum kemikler benden büyük lan, bu ne? Bu bebek mutasyonlu arkadaşlar, hormonlu bir bebek ya.
Harbi.
Tamam şimdi sanırım omurgasındayız.
Omurgasına bak.
Bu nasıl omurga? Bu...
Omurgasında parkur var adamın.
Oğlum ogurma ya, ogurma. Ogurma ne?
Ogurma ne?
Osurma ya.
Ogurma ne?
<laughs> Tamam. Lan! Çocuğun içinde fabrika var arkadaşlar. Daha neler?
<laughs>
Daha neler? Abi bu ne? Tamam, şimdi buradan dikkat edelim bir. Şuradaki dikenlere basarsak yüksek ihtimalle ölürüz.
Çok zor.
Ha, harbiden zor arkadaşlar.
Çok zor.
Aa, attım beyler. Bir dakika, bunları atabiliyoruz. Bir dakika, hepsini atacağım arkadaşlar. Midesine düşüreceğim hepsini. Aha vallahi düşüyor arkadaşlar. Oley be.
Onlar sümük sümük.
Hayır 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 hayır.
Sümük mü?
Emirhan hayır hayır hayır.
Hayır, osuruk gazı.
Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne? Allah'ım niye böyle bir şey şahit oluyoruz? Arkadaşlar osuruk sesi çıkıyor, çok iyi. Şimdi nefesimi tutuyorum ve <gasps> ha, tamam, kurtuldum kurtuldum.
Emirhan. Geliyorum. Emirhan bana bak, herkese selam olsun.
Ha. Ne yapıyorsun lan, intihar mı ettin? <laughs> Ve osuruk adam be.
Aa!
Adem neredesin?
Bu ne lan? Burada bir şey var.
Bu ne lan? İnşa etmek için bunları kullan. Bir dakika.
Oo!
Bastım. Aha, buraya arkadaşlar eşyalar geldi. Bir dakika, şuradan bir alalım bakayım. Ve buraya mı koyuyoruz? Şöyle koyduk. Aha tamam. Allah. Buradan alıp buraya koyarız ki. <laughs> Haha, sınırsız. İşte bu.
E zaten olayı bu Emirhan ya.
Allah tamam. Şimdi şuradan geçtik arkadaşlar.
Burada olmuyor ama bir tane daha lazım burada.
Hadi be.
Aa.
Bir dakika, şöyle koysak.
Hadi görüşürüz. Ben koydum.
Ah.
Allah, ben de çık gittim ya. Ahmet hep senin suçun lan.
Hayır. Sen.
Hayır, senin suçun.
Hayır. Aa.
İkinizin suçu.
Aa, bir dakika, şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Bir dakika arkadaşlar. Şuradan mesela şuraya da koysak. Aa, <laughs> taktiğe bakın. Bir dakika, şimdi şuraya geçeceğim ve şuraya alacağım. Tamam. Şimdi buradan da böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ve geliyorum be. Geliyorum ulan, geldim be, geldim. Beyler bunu alalım mı? Bir dakika, herkes
Alalım.
Aa.
bloklarını alsın. Bunu kullanabiliriz bence arkadaşlar. Şimdi buradan giriyor muyuz? Aha, midesine mi girdik lan?
Ya.
Aa, giremedim.
Osurdum.
Aha tamam, onu bırakmam lazım. Ne oluyor? Nereye geldik? Oh, çıktık.
Aa!
Arkadaşlar düşündüğüm şey mi yoksa beyler?
Popişinden mi çıktık bu zıhtının?
Nasıl lan?
Sanırım bu zıhtının popişinden çıktık arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hadi ve çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Wow.
Allah, dikenler.
Wow. Wow.
Ah, öleceğim.
Öldüm.
Vallahi arkadaşlar bayağı zor. Bir dakika, tamam, sakin. Şu dikenleri atlattım. Abi bu dikenler bayağı zor. Hadi ve aha da geldim be.
Ben geçtim. Hoş geldin lan.
İşte bu. Vallahi geçtik arkadaşlar. Çok iyi. Beyler zıhtı orada. Vallahi ninja zıhtı. Baksanıza. Ne bakıyorsun lan öyle böm böm? Hadi beyler gidelim. Bu zıhtı zaten bir şey demiyor bize. Değil mi zıhtı kardeş? Biz bak şuradan hafiften gidiyoruz.
Değil mi?
Bu ne lan? Aa, silah var burada.
<laughs>
Dur bakayım. Fasulye silahı aldım.
Osuruk silahı.
Lan ne oluyor? Bir dakika.
Lan sıktı.
Sesi kız.
Gitme.
La bebek zıhtılar, yürü gidin. Patlatın beyler, patlatın be Allah şunu. <laughs> Yürü git lan, yürü git. Atam atam kalksana, lavaları yaksana. O diyor havada.
Ya tezek silahı be.
Teyze, aa, arkada bak.
Öldüm.
Vallahi korktum, yemin ederim çok korktum. Beyler saldırın be, saldır. Allah, minik zıhtılara bakın arkadaşlar. Minik zıhtılar.
Lan minik zıhtılar size, ölün lan. Öl.
Ölüyorlar ölüyorlar ölüyorlar. Dur dur dur.
Bir dakika, arkamdan falan da geliyorlar.
Oğlum çok fena geliyorlar.
Beyler dikkat edin, dikkat edin, hepsini öldüreceğiz. Sana vuramıyor muyum lan ben? İğrenç zıhtı seni. Hadi gel lan. Gel lan, daha yere düşmeden öldürürler oğlum.
Daha büyük zıhtı gelecek daha.
Aa o gelmez lan herhalde. Aha öldü öldü. Tamam tamam beyler, öldürdük.
Ya. <laughs> Öldü.
Öldürdük değil mi? Vallahi öldürdük. Ne oldu lan?
Zıhtı.
Senin çocuklarını öldürdük. Bu ne? Yeşil fasulye kaderinin yürüyen merdivenini al. Oo evet, kaderimizi belirleyecek merdivenden geçiyoruz arkadaşlar. Yeşil fasulye merdiveni. Evet.
Emirhan beni de bekleyin ya.
Daha devam ediyor lan.
Bu zıhtılar beni öldürdü.
<laughs> Neyse hadi bekleyelim ya. Oo bu ne lan, burada da orman var arkadaşlar. Ahmet sonunda geldin Ahmetciğim. Of be, bombaların arkasından yürüyor be. Bak dur, sinematik çekim yapacağız. Şimdi beyler ben şöyle, Adem sen bomba patlatacaksın Ahmet'in arkasından. Ahmet de böyle bombaların arasından girerken böyle havalı bir yürüyüş yapacak.
Benimkiler gözükmüyor.
Ben de sinematikle çekeceğim.
Tamam. Tamam.
Ha doğru. Tamam o zaman ben patlatıyorum. Gel bakalım Ahmet bombaların arasından. Çok iyi, çok iyi be. Vallahi arkadaşlar aksiyon filmi yazdık.
Hadi gidelim lan.
Allah, kayıyor muyuz?
Hadi gelin.
Kayamıyoruz.
Ya.
Kaymak istiyorum.
Bu olmadı işte, bu olmadı bak.
Ya ben niye kayamıyorum? Ne güzel kayacaktık arkadaşlar ya.
Emirhan kafasından kayalım.
Abi yürü git hoş be.
Aa gel.
Emirhan bu arada gözlüklerin çok şekil. Onu söylemeden geçemem.
Gözlüklerim şekil, önümden çekil. Hadi bakalım.
Demet Akalın.
O ne lan?
Allah, arabaya mı bineceğiz? Durun aynı anda binelim beyler. Gidelim yazmış.
Gidelim diyor.
Bu ne lan? Bir dakika, bir arabaya bakmam gerekiyor.
Let's go.
Zıhtının kafasından araba yapılmış. Çok iyi.
Ya burada bir kurbağa arabası olsaydı.
Hadi bakalım herkes binsin. Allah! Ne oluyor? Ne oluyor?
Oh,
Aha.
Aynı anda gidiyor zaten, Ahmet düştü.
hayır kaldım, burada kaldım.
Ahmet!
<laughs>
Ahmet yoksa ben de yokum. Adem gel. Ben yoksam sen de yoksun.
Beyler durun, alacağım sizi.
Lan.
Ahmet arabayı çalıştır Ahmet.
Alacağım sizi.
Ahmet çalıştır, bineceğiz biz.
Tamam.
İnşallah inşallah.
Ağzına ağzına.
Tamam, tam ağzına biniyoruz Ahmet, Adem, tamam mı? Tam ağzına gireceğiz. Hadi.
Hadi bismillah.
Aa, Allah bindim.
Lan araba.
Vallahi bindim ben.
Ben de bindim ben de.
Allah ne oluyor, ne oluyor? Şu anda çok sıkıntılı gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam, sıkıntı yok.
Aa vallahi gidiyoruz be.
Tamam güzel.
Oho, işte bu. Zıhtı arabasına bindik gidiyoruz be. Ve Zıhtı bekle bize.
Zaten. Bitti. Evet.
Zıhtıyı öldürdük arkadaşlar. Gittik o minik yavrularını öldürdük. O da sanırım.
Karşıda sen misin?
Aa ben varım. Ana ben varım. Aa durdu araba.
Lan.
Lan sıkıştım.
Hayır.
Sıkıştım.
Hayır.
Ha!
Olamaz. Dur.
Ha, ha çıktım. Oh be.
He tamam güzel güzel.
Hepsini.
Aha aha bitiyor arkadaşlar, vallahi bitiyor. Aa işte bu. Yes be, sonunda kurtulduk arkadaşlar. Bu nasıl bir kreşmiş ya? Manyak zıhtı ya vallahi.
Manyak delirmiş abi.
Vallahi ya şu silahı da at ya. Vallahi bıktım bu silahdan.
Harbiden at.
Harbiden silahı da attım arkadaşlar. Elimden atamıyorum da neyse kalsın bari. Ve bitiriyoruz be. İşte budur. En sevdiğim şeyler arkadaşlar. Bölüm sonunda bu gelen ödüller var ya, çok iyi. Bakın şu anda uçabiliyoruz. Beyler yanıma gelin.
Aa beyler.
Videoyu bitirelim.
İlk başa gidelim bence.
Neredesin? Neredesin?
Orada bitirelim.
Allah, ilk başa geldik oha. Neyse o zaman beyler başladığımız yere geri geldik. Adem senin Allah belanı vermesin, ne yaptın ya?
<laughs> Gideriz ya şöyle.
Ya arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz.
Şöyle gideriz.
Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.